Bay Domates'in yeni oyunu Bayan Limon'u uzun süredir bekliyorduk ve dün sonunda oyun çıktı. Aynı zamanda Bay Domates oyunu da güncellendi. Bugün yeni çıkan Bayan Limon oyununu oynayıp bitireceğiz. Sonraki videolarda hem Bay Domates'in yeni güncellemesine hem de Bayan Limon'un tüm oyun sonları, gizemleri ve hikayesine birlikte bakacağız. Kanalımızın en çok izlenen ve like alan videoları Bay Domates videolarıydı. 34 binden fazla like attığınız videolar olmuştu. Desteğiniz için çok teşekkürler. Yeni Bay Domates ve Bayan Limon videolarının hızlıca gelmesi için de videoyu aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi arkanıza yaslanın ve hazırlanın. Bayan Limon'un gizemli dünyasına doğru yola çıkıyoruz. Ben de ilk kez oynayacağım arkadaşlar oyunu ve bir sona birlikte ulaşacağız herhalde. Şu çana tıklayacağız. Bu sefer bir okulda geçiyor oyun ve Bayan Limon sanıyorum bir öğretmen edasıyla, biz de bir öğrenci edasıyla
Oh, hello there, and welcome to my class. It's a place where I test young minds like yours, and try to find out how smart people can actually be, and reward them, if they are worthy.
soruları cevaplayacağız. Altyazıyı ben ekledim bu arada. Oyunun içinde Türkçe altyazı yok tabii ki.
So, let's find out how smart you really are. Let's get started.
Evet, bakalım zeki miyiz? 3 çarpı 2 6.
You are right.
Şöyle seçiyoruz, sonra da buraya basıyoruz.
Next up.
26 eksi 18 8. Benim matematiğim fena değildir ama bakalım.
Awesome. The next problem is.
3 çarpı 1 3.
You are right. Next up.
Tamam. 5 eksi 3 2.
You are right.
Şimdi bu tabii nereye varacak?
Next.
Oyunun birçok farklı sonu olacak. Bazı yerlerde çok zorlaşacak.
Good job.
Bazı itemlar, artifactler falan var arkadaşlar alınabilecek.
Next. Awesome.
Ve bunlarla yine bir şeyler yapılacak.
Let's continue.
Neler yapılacak biz de birlikte şimdi göreceğiz.
You are right. Next.
42 yıldızım oldu bu arada. Bu 42 yıldız herhalde iyi bir şey diye düşünüyorum.
You are right. Let's continue.
İki tane soru kaldı. Şimdi tabii ilk tur olduğu için sorular kolay.
Good job. Let's continue.
Bak şurada bir tane saat var. Bu saat ne anlama geliyor onu bilmiyorum.
Good job. Okay, that's all for now.
Bu saat ilerliyor galiba.
Let's continue after you get some rest.
Tamam, şimdilik bu kadar.
See you soon.
Tamam, biraz dinlen. Daha sonra tekrar görüşürüz dedi. Güzel. Şimdi şurada bir items ve artifacts diye iki tane bölüm var. Burada çekiç var. Burada hap galiba. Şurada kopya kağıdı diye bir şey var. Burada yine soru işareti şeklinde bazı şeyler var. Her zaman olduğu gibi. Bir de burada artifacts diye bir şey var. Ha, bunların fiyatları, price dediği fiyat oluyor arkadaşlar. Fiyatları daha yüksek. 100 yıldız, 90 yıldız, 110 yıldız, 125 yıldız, 55 yıldız vesaire diye. Bu arada ben oyunun linklerini yine size bırakırım aşağıda. Siz de kendiniz oynayabilirsiniz. Yalnız bu oyun sadece bir kere oynanabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra tekrar oynamak için paralı versiyonunu satın almanız gerekiyor. Neyse biz devam edelim ikinci tura. Şu anda items kısmına falan çok girmeyeceğim.
Welcome back. Let's continue. The next subject is math.
Devam edelim dedi. Tamam. Evet, matematik.
40 eksi 52. Bu ne mesela? Eksi 12. Eğer yanlış olursa %50 yıldızın düşecek diyor. Tamam, bu doğru.
You are right. Next up.
Bir süre gibi bir şey var mı arkadaşlar?
Awesome.
Şu acaba süre mi?
Next up.
Yani bunu bir belli bir süre içerisinde yapmamız gibi bir şey yoksa çünkü aç hesap makinesinin yanında yap kolayca.
Awesome. The next problem is.
Eksi 16 mı oluyor?
Awesome. The next problem is.
Evet, doğru yaptık. 60 artı 46. Şu an bu arada ben hesap makinesi kullanmıyorum ama kullanabiliriz ya.
Awesome. The next subject is attention.
Bir problem yok yani. Dikkat. Dikkat bölümüne geldik. Bu neymiş? Evet. Ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor? Ne? C mi? Ne yapacağım? Zaman bitti.
Your time is up. The next problem is.
Tam ne yapmam gerekiyor burada onu anlamadım ki. Dikkat diyor. Bu boşa çıkıyor. Bu buraya gidiyor. Herhalde A o zaman. Buna basamadım ya.
Your time is up. Next.
Evet, burada doğruyu bilmem lazım. Bir dakika, şöyle yapsak. Tamam, bu doğru.
You are right. The next problem is.
Tamam, doğru. Bu diğer taraftaki ucu olanı seçmemiz gerekiyor. Bu değil. Şu mu?
Good job.
Evet, salladım.
Let's continue.
Bu neymiş? Hemen şuradan devam. Bu değil. B. Bu da değil. C. C.
Good job. The next problem is.
İkisini buluyorum. Üçüncüden seçiyorum direkt. Bakalım. Şuna bakalım. Bu değil. B. Bu da değil. C. C.
Good job. The next subject is geometry.
Tamam, vallahi iyi bildik ya. Harbi diyorum, iyi bildik. Geometri. Hadi bakalım. Ne bu? Ne bu? Kaç tane mi var? 1, 2, 3, 4, 5.
That's wrong.
Ama nereden bileceğiz bilmiyorum ki.
Let's continue.
Bu biraz zor oldu. 1, 2, 3, 4. 4 mü?
No. Let's continue.
4 değil tabii. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Abi bayağı zor ya.
No. Let's continue.
Bayağı zor bu. Bir dakika. Bu ne? Hayır. Bir şeyler oluyor. Göremiyorum.
That's wrong.
Bu da yanlış.
Okay, that's all for now.
Gidiyoruz arkadaşlar şu an.
Let's continue after you get some rest.
Şimdilik bu kadar dedi.
See you soon.
Biraz dinlen, ondan sonra tekrar görüşürüz dedi ama gerçekten zor bu arada arkadaşlar ya. Şuradan bir şeyler alayım ya. Şunlardan falan alalım bakalım. Şunu falan alalım mesela. Nasıl alıyoruz bunu? Bir dakika, neye aldım ben şu an? Hangisini aldığımı bilmiyorum ama şöyle mi yapacağız? Ha, şuradan baya basıyoruz, alıyoruz herhalde. Tamam, şundan da al, bundan da al. Bunu alamıyoruz şu an zaten. Tamam, neyse, bir şeyler aldım işte. Devam edelim. Ya onları normalde böyle o zaman şeyi varmış aşağıda bu arada.
Welcome back. Let's continue.
Zaman sınırı olmasa
The next subject is attention.
sayarız yaparız da. Dikkat. Evet.
Tamam, şimdi bu buradan buraya gidiyor. Tamam, bu buradan buraya, bu.
Good job. The next problem is.
Tamam, bu doğru. Burada herhalde irritation dediği sinir arka... Abi bunu göremiyorum ki. Şu nereye gidiyor? Bu değil bence, B.
That's wrong. Next.
Salladım, olmadı. Şuradaki irritation galiba 10 olduğu zaman bitecek oyun herhalde arkadaşlar bu arada. Tahminim o yönde. Herhalde B'dir.
That's wrong.
Bu da yanlışmış.
The next problem is.
Salladım, gittikçe zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Bu tamam, şu doğru.
You are right.
Doğru.
The next subject is memory.
Bir sonraki hafıza. Hadi bakalım, memorize. Tamam, hatırla. Figür. Neydi bu abi?
No. The next problem is.
Hatırlamıyorum ki. Tamam, bunu hatırla diyor. Tamam. Hangisi yani, görünmüyor da zaten.
That's wrong.
Evet, 10 oldu ve sanırım jumpscare mı?
This is awful. Just terrible. Your results are so horrendous. But I shouldn't blame you for that, right?
No, you should.
Hayır, hayır.
This human is pathetic. Just worthless. What are you even capable of? Oh, I know. Let's play a game. A very simple one. It's called Rock, Paper, Scissors. The rules are simple. Rock beats scissors, scissors beat paper, and paper beats rock. Each of us will choose one of these, and then we will simultaneously show each other what we have chosen. So, here is the deal. We will play 3 times. If I win you one time, I will cut off your left hand. If I win 2 times in a row, I will also gouge out your eye. And if I win 3 times in a row, I will also kick you out of this game forever.
Bir kere kaybedersek elimizi, iki kere kaybedersek gözümüzü, üç kere kaybedersek dışarı atılacağız.
But if you will beat me even once, I will take back all my words and leave you alone.
Gözümüzü kaybediyoruz ya da elimizi kaybediyoruz.
Sounds good? Okay, let's start.
Evet, hadi bakalım. Taşı seçtim. Yendi beni ya. Sen inşallah hile yapmıyorsun bu arada.
Here goes your hand.
Hayır, elimi aldı galiba. Psikopat mısın oğlum ya? Hadi. Kağıdı seç. Ya abi şaka mı yapıyor bu? Bilerek yapıyor bence.
Here goes your eye.
Bence şu anda ben ne seçersem onun tersi. Bak şu an göremiyorum, gözüm gittiği için, görüyor musun? Ne seçelim bu sefer de? Hadi bir daha taş seçelim. O ne seçti? Jumpscare gelebilir bu arada sanki. Hiç göremiyoruz bile, gözümüz de gitti. Yendik mi?
Well, that's 3.
Arkadaşlar jumpscare'dan sonra oyundan attı ve bilgisayarımda bir tane dosya, bir resim gösterdi bana ve burada gördüğünüz gibi Bayan Limon'u görüyoruz o ürkütücü haliyle ve sen değersizsin yazıyor burada da. Gerçekten çok çok enteresan. Aslında Bay Domates oyunundakine benzer bir şey yapmışlar. Yine bilgisayarımızdaki dosyalara erişip bu şekilde masa üstümüze bazı görseller falan gönderebiliyor. Şimdi bakalım oyuna tekrar girmeyi denediğimizde ne olacak, hemen bir de ona bakalım. Arkadaşlar çok enteresan, oyuna tekrar girmeyi denediğimiz zaman da get out you lost, yani buradan git, buradan defol, kaybettin gibi bir şey söylüyor yine Bayan Limon ve tekrar oyuna girmemize de izin vermiyor. Bu hakikaten enteresan. Normalde böyle bir şey Bay Domates'te sanıyorum aynı resmin iki farklı mesajla verildiği bir durum ben hatırlamıyorum. Belki de vardır ama oyun dosyaları içerisinde Bayan Limon'un ve Bay Domates'in yanında bir de arkadaşlar soru işareti şeklinde 8 MB'lık bir dosya daha var. O dosyaya da isterseniz bir birlikte bakalım. Evet, Project Uroboros diye bir şey arkadaşlar ve bu proje özel bilgiler içeriyor. Sadece kayıtlı kullanıcılar Uroboros projesindeki bilgilere erişebilir. Kayıtlı kullanıcılar ne demek bilmiyorum. Ben kayıtlı mıyım onu da bilmiyorum. Değilim herhalde. Buradaki aşağıdaki butona bastığın zaman güvenlik protokolünü başlatacaksın ve kişisel ID'ni, kişisel bilgilerini tarayacak bu. Lütfen bunun sadece bir kez açılabileceğini, bu protokolün bir kez açılabileceğini bil. Eğer kayıtlı bir kullanıcı değilsen o zaman buraya girişinde engellenecek diyor. Şu an kayıtlı mıyım değil miyim bilmiyorum. Şu anda ilerleyebilirsin. Tamam, ilerlemek istiyorum ben. Evet, buradan güvenlik protokolün taramasını başlat diyor. Başlatalım bakalım ne olacak. Şu an muhtemelen kayıtlı değiliz. Evet, şu anda güvenlik protokolü başlatılıyor dedi arkadaşlar. Kişisel kimlik bilgilerimizi tarıyor. Tarama tamamlandı. Ve şu anda kişisel bilgilerimizi kayıtlı kullanıcıların bilgileriyle karşılaştırıyor. Yani giriş iznimiz var mı ona bakıyor herhalde. Ve eşleştirme tamamlandı. Ne diyecek? Kişisel bilgin Uroboros projesinde kayıtlı değil. Yani Uroboros projesine olan giriş iznin tamamen bloke edildi. Belki de oyunun içerisinden bulacağımız bir şeyden sonra oradaki Uroboros proje denilen dosyaya erişeceğiz ve oradan da bazı bilgiler alacağız. Aynı Bay Domates oyununda olduğu gibi. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz mutlaka aşağıdan like atın. Bu videoya 5000'den fazla like gelirse yeni Bayan Limon ve Bay Domates videoları hızlı bir şekilde gelecek. Yani en geç 2 günde bir falan gönderecek şekilde mümkün oldukça hızlı bir şekilde paylaşacağım. O yüzden aşağıdan mutlaka videoyu beğenin, kanala da abone olup bildirimleri açarsanız bu tür videoları kaçırmamış olursunuz. Siz de bulduğunuz gizem ve detayları yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar ama sadece bir kere oynanabiliyor oyun, onu da söyleyeyim. Eğer bu video 5000'den fazla like alırsa ben buradaki 8 dolarlık paketi satın alacağım sizin için ve tekrar tekrar oynayabileceğiz böylelikle. Ve bütün gizemleri, bütün oyun sonlarını, bütün detayları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Hatta sonra da hikayesini paylaşırım. Şu an ekranda en son yüklemiş olduğum Amanda hikaye videosunu ve Amanda'nın bir shorts videosunu bulabilirsiniz. O videoları da izlemediyseniz mutlaka göz atın. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.